Koronavirüs salgınının merkez üssü. Bilançonun günden güne ağırlaştığı ülkede hayatını kaybedenlerin sayısı 51.956'ya yükseldi. Ülkede kaydedilen pozitif vaka sayısı ise 1 milyona dayanmış durumda. Koronavirüsle amansız mücadelesini sürdüren Amerika Birleşik Devletleri'ndeki son durumu aktarmak üzere şimdi Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar'la konuşacağız. Ali Bey merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi biraz böyle rakamlarla ifade etmeye çalıştım. Aslında tabii öyle bakınca oldukça hoş da görünmüyor durum. Bir de siz aktarır mısınız? Şimdi gelinen aşama nedir Amerika Birleşik Devletleri'nde virüsle mücadelede?
Evet, şu an itibariyle kesinleşmiş vaka sayısı 905.364. Sizin de dediğiniz gibi 1 milyona yaklaşmış üzere. 51.956 kişi de hayatını kaybetti. Son 24 saatte hayatını kaybeden Amerikalı sayı ise 1993. Yani durumun hala iyi olmadığını vaka ve ölüm sayılarıyla görebiliyoruz. Aynı şekilde Amerika'da şu anda ana gündem eyaletlerin ne zaman normale döneceğiyle ilgili zamanlama konusunda birçok tartışma var. Zira Cuma itibariyle 4 tane eyalet yarı açılmış diyebiliriz. Bazı parkları, restoranları, berber salonlarını açan eyaletler oldu. Bunun başında da Georgia geliyor. Kaliforniya'da dünden beri on binlerce insan sahillere akın etti ki Kaliforniya'da ilk başta koronavirüsünden zarar gören eyaletlerden. Yani büyük tartışmalar yaşanıyor şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde. Başkan Trump da bu kararı valileri bıraktığı için şu anda tedbirlere uyun ama karar valilerin diyor. Dün yaptığı Beyaz Saray'daki basın toplantısında 5.3 milyon Amerikalıya test yapıldığını ve her anlamda eyaletlere destek verdiklerini söyledi. Anladığımız kadarıyla da gelecek haftadan itibaren Başkan Trump Beyaz Saray'daki toplantılarını da azaltacak. Çünkü çok sürekli yapıyordu. Genel havanın şu anda bu durumda olduğunu belirtmek istiyorum. Tabii New York'un da vaka ve ölü sayıları konusunda hala sıkıntılı ve rakamların yüksek olduğunu da hatırlatmakta fayda var.
Peki şimdi hani bazı eyaletlerde kısıtlamaların biraz biraz kaldırılacağını söylediniz ama tabii rakamlar da diğer yandan çok yüksek. İşte ama Amerikan Başkanı Donald Trump'ın yapmış olduğu açıklamalardan mı acaba insanlar biraz da cesaret buluyor? İşte aslında o açıklamaları da tartışılıyor. Mesela vatandaşlarına işte dezenfektan kullanın dedi, enjekte edin gibi böyle değişik açıklamalar yapıyor. Bunlar nasıl yankı buluyor toplumda?
Şimdi Başkan Trump Beyaz Saray'da yaptığı açıklamalar normale dönüş ve ekonominin artık rayına dönmesi konusunda, o nedenle pozitif açıklamalar yapıyor. Trump'a yakın zaten gruplar 24 eyalette farklı protestolarla artık normale dönelim, ne olursa olsun tavrında olduklarını görüyoruz. Tabii bazı eyaletler bu konuda tepki gösterdi. Bazı gruplar ve medyadan da tepki var ama Başkan Trump anladığımız kadarıyla 1 Mayıs itibarıyla birçok eyaletin normale dönüş için sinyal verdiğini gösteriyor. Dezenfekte konusunda hala alay konusu Amerikan medyasında. Hatta 3 tane büyük dezenfekte firması sakın Trump'ı dinlemeyin, çok tehlikelidir diye resmi açıklama yaptı dün. Yani bilimsel açıklamalara dayanmayan konularda Trump'ın demeçleri tepki çekiyor. O nedenle de eyalet valileri şu anda halkı uyarıyor, tedbirlere uyun diye, ki Kaliforniya valisi evde kalın uyarısına uymadı Kaliforniyalar ve sahillere akın ettiler. Yani burada biraz dağınık koordinasyon eksikliğini net şekilde görüyoruz. Tabii bu da ileriki dönemde çok risk durumuna getirebilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz aktarmış olduğunuz bilgiler, izlenimleriniz için. Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar.